Merhaba arkadaşlar. Şu anda XMAX Iron Max iki yüz elli A B S serisini tanıtıyoruz. Motorumuzda çift A B S disk frenimiz var. Ondan sonra rahat hat koltuğumuz. Normal XMAX serisinden farkları bunlardır. Aksesuar farkı var normal X-Max'lere göre. Biraz da renk ton farkı var. Onun haricinde iki yüz elli C C motorumuz yirmi bir beygir. Ortalama şu anda benim yakıt tüketimim üç nokta sekiz litre. Ama şehir içi kullanıyorum. Uzun yol yaptığımda üç buçuk litre civarlarında, üç nokta iki, üç nokta beş civarlarında yakıyor. Evet arkadaşlar, göstergeyi tanıtayım isterseniz biraz da size. Şöyle dijital bir göstergemiz var. Yeni kasalarında analog gösterge. Şöyle sağ tarafta ortam sıcaklığını gösteren bir gösterge var. Şu infolardan akümüzü gösteriyor. Litre başına yapacağımız kilometre gösteriyor şu. Ortalama yakıt tüketimimiz bu yüz kilometrede. Buradan anlık tüketimi görebiliyoruz. Bu da anlık kaç kilometre gidebileceğimizi bir litreyle. Bu ortalama yaptığımız hız arkadaşlar. Burası böyle. Motorumuz beş bin yedi yüz kilometrede. iki bin on altı model. on iki bin devir göstergesi var ama bu on iki bin devir görmüyor. Kayış aktarma olduğu için o kadar yüksek devirlere çıkmıyor. Şuradan gösterge kumanda şeylerini göstereyim size. Buradan dörtlümüz yanıyor arkadaşlar. Şöyle ekranda gördüğünüz gibi. Şu trip yol bilgisayar oluyor arkadaşlar. Kilometre kaç kilometre yaptık onu isterseniz ayarlayabiliyorsunuz. Bir infodan şeyi değiştiriyor. Biraz önce gösterdiğim yerleri değiştirebiliyorsunuz. Motor çalıştırma şeyimiz sağ tarafta. İsterseniz biraz da sol tarafı tanıtayım. Sol tarafta klasik motor göstergeleri gibi sinyalimiz var. Uzun kısa farlarımız. Bir ayrıyetten selektör şeyimiz var. Küçük C C motorlarda olmayabiliyor bazen. Bir de kornamız var.
Arkadaşlar size isterseniz biraz ceplerle ilgili bilgi vereyim. Şöyle sağ tarafta bir kilitsiz bir cebimiz var. İçi bir ufak tefek malzemelerinizi alabilecek şekilde. Sol tarafta kilitli, isterseniz cüzdan vesaire gibi malzemelerinizi koyabilirsiniz ama çok da güvenli değil yani. Buradan radyatör suyunu kontrol ediyoruz. Ondan sonra şöyle şuradan benzin depomuzu görebiliriz.
Yazın.
Evet arkadaşlar, koltuğu şu şekilde açıyoruz. Ko- kontağı hafif yarım çevirdikten sonra koltuğumuzun altı böyle. İki tane medium beden kask alabiliyor. Biraz geniş bir koltuğumuzun altı. Böyle burası da. Yağını şu şekilde kontrol ediyoruz. Buradan açabiliyoruz. bir kilo üç yüz gram yağ alıyor arkadaşlar. Normal bir litre olan küçük C C motorlardan biraz daha fazla alıyor. Şöyle şu seviyelerde olduğunda tam olduğunu görebiliyoruz. Bunlarda çok fazla yağ kaçağı vesaire olmuyor zaten. Ama gene de kontrol etmekte fayda var. Disklerimiz böyle gösterelim. Şöyle motorumuzun etrafında bir tur atalım. Uzaktan da görün. Motorumuz uzun yol motor arkadaşlar. Şehir içinde kullanmaya çok uygun bir motor değil. Biraz büyük motor olduğu için her yere girmiyor. O yüzden uzun yolda kullanmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar bir motorumuzu çalıştıralım isterseniz. Yeni başlayan arkadaşlar için frene basmadan marşımız almaz. Müşürlü olduğu için. Şöyle çalıştırayım. Normal bin beş yüz devirde çalışıyor motorumuz. Ufak bir gaz vereyim sizin için. Motorlarda boştayken gaz vermek pek uygun değil ama. Şöyle. Evet arkadaşlar, bir tur atayım şimdi, ben kaskımı takayım. Arkadaşlar trafiğe çıkarken kaskımızı, eldivenimizi, montumuzu giyelim. Hiçbir şey hayatınızdan önemli değil.